Baba kayda başladık. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Henry Stickmin oynuyoruz. Ve yanımda da babam var. Evet, şu an onun sesini duydunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu Henry Stickmin'i eskiden hepiniz biliyorsunuzdur. Eskilerin popüler bir oyunu. Burada bir Stickman'in hikayesi var ve yanımda da babam var. Şimdi bunu açalım. Evet arkadaşlar, bir ses geliyor. Evet, ilk seviyemizden başlayalım. Breaking the Bank. Yani bankayı soyma.
İki bir
Böyle baba, vallahi ben de nedenini bilmiyorum.
Sana bir oyun bilgisayarı alalım o zaman.
O baba, o zaman nasıl yapacağız ki bunları? Mesela şimdi senin fikrini alalım önce. Önce senin fikrini alayım.
Bence kazmayla kürekle girelim. Kazma kürek.
Bence güzel fikir çünkü ben onu biliyorum, burada bir tane başarım alacağız çünkü.
Değil mi?
Evet. Yani bir arabanın üstüne tıklayacağız, orada anahtarlık şeklinde bir başarım alacağız. Gaz be.
Biz seninle bu oyunu silmiştik bu arada.
Bak gördün mü, bak tıkladım onu, evet. Bak.
Öldü.
Arkadaşlar size bir şey demeliyim. Şu an babam hatırladı. Yani ben onu bu oyunu kaç defadır hatırlatıyorum. Şimdi mi aklına geliyor?
Evet.
Allah Allah.
Yazıklar olsun bana.
Evet, bu arada başarım aldık. Bu arada orada gaz bey yazıyordu. Yani gaz bombası gibi bir şey yazıyordu ve patlama oldu arabada. Alarm verince onun üstüne tıkladı. Ah.
Çok ses olur da yakalanırız böyle.
Evet. Evet. Daha görmüyor. <laughs> Bankada yok oldu.
<laughs>
<laughs> Görevliler de. Bu arada ben ek diye bir şey.
İstiyorsan bunu şey yapabiliriz.
Ne?
Televizyona yansıtalım.
Tamam ama oradan kameramız yok bizim. Şimdi bak burada 4 tane başarımız.
Ha, burada var.
Hayır, bunlar bizim 4 tane başarım var şimdi.
Ha yok, kamera bizi çeker yine her türlü. Şu an bizi kim görüyor?
Kimse görmüyor.
Ha.
Bilgisayar öyle bir özelliği yok.
Ses kaydı yani. Yok, bilgisayarın kamera kaydı var oğlum.
Evet bak şu. Bak şöyle 4 tane. Evet bak şu an kaydediyor. Bak 4 tane şey var. Başarım var. Biz bunlardan birini. Şimdi biz kürekle kazınca bir araba alarm verdi. Onun üstüne tıklayınca böyle bir başarım aldım. Şimdi bu ne? Pentafail. Yani fail.
Fanfare.
Yani başarısızlık. Get all BTB fails.
Penta.
Yani tüm başarısızlıkları al. Bank açıyoruz. Tüm biyoları al. Biyoları al. Ve oyunu bitir diyor. Burada bu bölümü bitir. Bak biyoya girince ne biliyor musun? Burada insanların yüzlerini, yani burada isimlerini tanıtıyor. Bir o kadar da detaylı ama sağ tıklamamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunu indirmek istiyorsanız ben onun videosunu açacağım. Şimdi bunu bir denedik. Işınlanma mı yapalım?
Işınlanma varsa daha kolay.
Emin misin? İyi bak.
Aa,
<laughs>
Ne oldu?
Bu makine çok az ama bir bölümde doğru yere ışınlıyor.
Bunun kayıt.
Şimdi hangisi?
Kürek.
Lazer.
Kürek bence.
Küreği denedik. Başarısız olduk, hem başarım aldık.
O zaman lazerle keselim duvarı, öyle girelim.
Hadi bakalım ama bu sefer saçma bir şey olabilir, ben söyleyeyim. Ha, yani orada dik durmasına rağmen nasıl düşüyor sen de şaşırdın değil mi?
Aa, evet.
Bu arada bizim kendi biyomuz oyuna başladığımızda kendisi veriyor kendi biyomuz. Şunu deneyelim. Bir de en son şey deneyeceğiz. Bak şimdi hop biyosunu aldık. <laughs> Gördün bak tüm BTB'deki tüm başarısızlıkları aldık. Yani başarım aldık bak. İki tane başarımız var şu an.
Bakayım.
Ve ne?
Oğlum nasıl geçeceğim ben? Teleporter'la.
O zaman Dising'e bak şimdi şu bak şimdi bak. Bak gördün mü? Düşürdük gibi yapacak.
Eh? How did we lose one?
Yılların düşürdük.
I think we should throw it in the back, just to be safe.
Evet, tamam götürelim diyor. Şimdi biyosunu almışız. Bak gördün mü başarım aldık.
You ever wonder why there's a bank out here?
Birazdan da yeni bir başarım alacağız.
Well, I think it's supposed to be like more of a vault, you know? Oh, that makes sense.
Bakalım bak şimdi ama ne olacak bakalım.
Tamam.
Ay!
Yine yakalandım.
Ah. Ama en azından iyi tarafından bak yeni bölüme geçiyoruz.
Bu oyunu videoya alıyorlar mı şu an? Video oyunu.
Alıyor. Bak gördün mü bak.
Sen bunu nerede paylaşıyorsun? YouTube'da.
Evet en sondaki başarımızı da aldık bak. Tüm biyoları da aldık. Onun için de başarım geldi. Bak biz her stickman. Bak son derece başarısızız ama not. Hiçbir beceriksizliği olmayan her stickman falan. Bak bu da Chad Hands demiş. Bu da Bailey Killing. Ted Mag Adams. <laughs> Bu ne ya? Adams yazıyor. Adams.
Adamın adı Winston Davis.
Windows Devils.
Winston.
Winston Devils. Bak şimdi next diyor. Bir dakika bak.
Aç orayı. <laughs> Hadi gel gel.
Şimdi sana göstereyim mi?
<laughs>
Bu sefer zor olabilir söyleyeyim bak.
Tamam hadi bakalım.
İşte şakaya böyle gülersin sen.
Hop. Hadi yap bakalım. O
Oh, you.
Hey.
You're free to go.
Gitmekte özgürsün diyor.
<laughs> Not really, but you've got a package.
Şaka yapıyor tabii. Bak şu Pampan. Ben tanıyorum onu. Pampan o. Ama konuşan değil.
Don't get your hopes up.
Bak şu Pampan. Baba Pampan.
We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What?
Space'e bas da geç.
Yeah, <laughs> of course I checked it.
Bak alacağız şimdi bitiyor.
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job. <laughs> See you around.
Free to go.
Pastamız geliyor ama pastanın içinde malzeme var. Gördün mü bak. Flame, NRG içici, Teleport, Rocket Launcher, Telephone Drill. Şimdi burada 6 tane seçenek var.
Hı hı.
Hangisini yapayım? NRG içici iyi olabilir çünkü zaman duraklatıyor. Ne yapayım? Sen söyle.
Telefon.
Ha. Bence önce NRG içeceğini denesek çünkü ben daha önce hiç denemedim. Bakalım.
Tamam.
Ve şimdi bak basıyorum. Basıyorum.
Nasıl?
Basayım, bastım.
Drink.
Oh, oh. Şimdi burada daha çok biyo var ve daha çok başarım var bu bölümde. Zaman duraklattık. Ama bak şunun biyosunu alalım. Şunların biyosunu almamaya gerek yok.
Bu adamları da kurtar o zaman.
Bak, bak şuna tıklayınca başarım gelmesi gerekiyor ama bu telefon olan sürümündeymiş oluyormuş o. Donut bir. Ha, ve şuradaki tablodaki de biyoyu aldık.
<laughs>
Şimdi bak. Hadi bakalım.
Karnım ağrıyor. Ha.
Şey, NRG içeceğinin etkileri. Nausea, health, rapid, baş ağrısı.
Orada ne yazıyor? Kim sana?
Baba şey, heart attack <laughs> ve kalp saldırısı.
Orada okumamı istiyorsan o kim İngilizce ne yazıyor?
Tamam. Arkadaşlar şimdi Türkçe çevireceğiz sizin için. NRG yan etkileri şunlar. Şunları içerir. Bulantı, baş ağrısı, hızlı kalp atışı ve inme veya kalp krizi olasılığı. Hem bunları bilmek güzel. Grail. <laughs> Başarı.
Yani ne yapıyormuş? Baş ağrısı, bulantı.
Şey, yine ışınlanma yapalım mı?
Yapalım hadi.
Hadi. Hadi bağla. Bu arada bunda birkaç tane son var ha. Ve 4 tane son var.
Ready? Fire! Oh man.
Bizi vurdular. <laughs> Yanlışlıkla talim yaparken <laughs> ya neden bizi vuruyorlar? Ya gördün mü bak. 3, 6, 9, 9 tane başarım var. İkisi de gizli ama ben bu iki gizli başarımı da biliyorum. Secret diyor bak. Secret gizli demek. Biyolara bakalım. Oo, biyo çok az var. Ve artık bölümlü var. Çünkü yetmiyor, sığmıyor.
Allah Allah.
Niye?
Bilmiyorum ki. Yani çok oluyor. Hatta CTM'de daha çok oluyor baba, yani 11 asacak.
Sen niye orada oturuyorsun? Otursana şurada güzelce.
Tamam. Şimdi hangisini yapalım? Rocket Launcher? Rocket Launcher?
Olur.
Hmm?
Başlatması güzel ama sonra değişiyor. Mühendisimize bakalım. Baba. Sahibini nasıl da biliyor roketi?
<laughs>
<laughs> Way to embody. Dostum. Body dostum.
Hadi bakalım. Hı?
Şimdi hangisini yapalım? Şunu, şunu, şunu denedik. Bir tek bunları denedik.
Bence matkap. Çok kötü.
Şimdi gel gel.
Ne oldu?
Bu mu? Yoksa bu mu?
LP.
Bence bunu deneyelim. Bu değişik bir alete benziyor. En saçma şeyleri deneyelim.
Okuyayım sana.
Bak. Bak baba şimdi iyi bak. Başarımı kazandık. Bu bir şaka.
İngilizce çevireyim mi Türkçe'ye?
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Başarım aldık. İsmi de bu bir şaka. Yani biliyorum.
İstiyorsan çevireyim, okuyayım sana. Ya da sen
Evet. Baba ama orada başarımı aldık ne biliyor musun? Bu bir şaka.
ha.
İsmi bu bir şaka.
Huh? No, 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 no.
<laughs>
Öldü o zaman.
Evet. Bak şimdi mantoya iniyoruz.
Hmm.
Şimdi biyolarımıza bakalım. Bak yeni biyolar. Aa bak gördün mü? İskeletin biyosunu aldık. Ungus Bungus. Met her many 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 years ago. Bak bu <laughs> aa bir katil polisimiz var. Katil polisimiz var bir tane. Herhalde Sally Cool. Bu arada açıklamalar da yazıyor ha. Gördün mü? Bunlar yeniymiş. Kaptan Roland Captain. Hiçbir şey anlamadım tabii. Evet bakalım bu da John Nogan. Bak bu da Ryan Goldman. Oo Goldman. Altın adam.
Hmm.
Nereye? <laughs> Tamam demedim. Ah! Ay.
Whoa,
Ne hangisi? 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 Süre doldu ve vurulduk.
E nasıl geçecek dedi.
İki tarafa gitme şeyi seçeneği var.
Git o zaman. Ok işaretleriyle yap.
<laughs> Oraya şimdi sağa bastım ama olmadı. Yo yo onlarla olmuyor.
E?
Denedim hiç olmadı. Yüksel'in biyosunu aldık tamam.
Kanka. Bak gizli başarımı aldık.
Ama öldün.
<laughs> Hayır ama bak gizli, burada secret yazıyordu ya, gizli başarım.
He.
Bu arada Android için olan başarım var orada ya. Çok kolay. Ve sürede olunca ne olacak? Aa, yeni biyoyu aldım. Yanlışlıkla yeni biyoyu alalım derken çarptım. Bu deliydi.
Ben de sağ olsun kapıya gitmem lazım.
Hop! <laughs>
Nereye gidiyor? Kapıdan çıkmadı ya.
O eski biyoyu aldım. Hızlıca biyoları alma. Hop hop. <laughs> Hop hop hop. Bak bir mermi aldım. Görün bir mermi aldık ya. Bu arada yeni biyoları da aldık ya bir anda. Korkuyor. Bak ben parmağından mermi atsa sana yapılır ama aslında keskin nişancının attığı mermiyi korkuyor. Herhalde o pampa. O pampa.
Polis arabasını çarptı.
İlk sonumuzu bitirdik. Baştan go on. Şimdi bir sonraki gizli başarım bakalım mı? Çok kolay. Next mi bak. Daha bir sürü başarım var. Bunları alacağız daha. Daha bak 1, 2, daha 2 tane son var. Daha 2 tane son var ve başarı ve benzersiz başarım alırsak <coughs> 18 tane benzersiz başarım var. Biz 8 tane almışız. Benzersiz başarıları aldığımızda, başarısızlıkları aldığımızda bu gelecek. Tüm şeyleri al. Zaten oyuna kendine özel.
İlginç bir oyun.
Next mi diyeyim yoksa şey map'ten devam mı edeyim biraz?
Map'ten devam et.
Tamam. Tamam o zaman başarımıza dönelim. Tamam şimdi bunu yaptık. Şimdi file de yapalım mı file?
File?
File bu.
Yap bakalım.
Pencereden kaçsak.
Pencereden kaç tabii ki. Başka ne yapacağız?
Umarım aklımdaki olmaz. Umarım.
Aa,
Aklımdaki buydu. Çocuk. Düştük.
öldük mü?
Evet. Şimdi tekrar deneyelim bunu. Bu sefer kapıyı deneyelim ya.
Orada da polisler yok mu?
Vardır herhalde.
<coughs>
Hmm?
Hı? Oy, o tekme uçak tekme yapıştırdı lan. Like, bak şimdi bak tıklamamız lazım.
Hmm?
Çok güzel bir
Tıkla. Hop <laughs> vurdum <laughs> şöyle. Bir dakika ne oluyor?
Ha!
Oy, oha oha.
Hmm?
Oy. Şimdi. Gel lan. <laughs> Kendi çenesini çarptırdı bunu da.
Hey, he's escaping.
Yeni biyolar. Hey hey orada. Hangisi?
Koltuk.
Bu?
Ben sandalyeyi seçtim.
Bence bu. Bomba.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yo, check yourself.
Umarım sahibini tanımıyordu.
Bomba sana geri dön.
Sahibini tanıyormuş. What? Tam bir yere patladı. <laughs> Hayda tamam sandalye.
Huh?
Yani sandalye çünkü mantıklı olan oydu.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Ben sol diyorum.
Ben sağ diyorum.
Now, all in favor of more donuts in the break room, say aye.
Şey ses. Bir şey diyeceğim.
Aye. Aye.
Polis toplantısına doğru gidiyor olmayalım.
Nay. Shut up, janitor. You don't count.
Valla ben de unuttum.
Now, the next item on the
İnşallah polisler.
Oynamadım da izlemedim de onları.
Get him!
Hayda şu biyoları alamadık. Belki dönüp onları alsaydık bakalım. Güzel bir defterimiz dolmak üzere.
Bugün ekran saatime az kaldı ama.
Eyvah. Şimdi sağdan gidelim. Düşmedik. Hayır. Hangisi? Paraşüt mü? Rope mi? Jetpack mi?
Sıcak.
Pompa mı? Jetpack emin misin? Ters. <laughs> Emin İsmail'im.
<laughs>
But
Vay.
Biraz geçmiş.
Baba şimdi dönüyor. Adam. Oh.
now look, you're back.
Oh. Ha, arkadaşlar şimdi biz bunu anladık. Zaten bir o kadar da anlayamadık. Şu son Stealing the elması oynayıp bitirelim. Bir sonunu bitirelim.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit open.
Ben şehrin başkanı olarak eski Orta Çağ Müzesi'ni açtığını diyoruz.
Yes, thank you.
Evimiz de böyleymiş.
Yes.
Hemen elması çalmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Geldik bir yere ama.
Haydi bakalım.
Şimdi bossing mi yoksa sneak?
Ne?
Snake. Şimdi burada alttan seçenek var. Bak bunlar yukarıdan giriş için, bunlar da alttan giriş için. Yukarıdan mı girelim, alttan mı?
Alttan her zaman girmem lazım.
Yukarıdan da girilebilir ha, söyleyeyim.
Yukarıda yakalanma ihtimali çok yüksek.
Ben teleport edecektim yukarıdan. Yukarıda teleport edecektim. Ay, ay. Hadi ha. Düşüyor. Doğru yere ışınladı. <laughs>
Oldu mu yani?
Evet, olmadı. Hangisi?
Pil. Kapsül.
Bu. Falcon Punch. Kendimizi göremeyeceğiz ama.
Bak o da seni göremiyor.
Ama şu an kendimizi de göremiyoruz.
Doğru bir seçim yaptım ben. Doğru mu?
Hayır, yanlış, bak fail.
Öldük mü abi?
Evet, kendimizi göremedik.
Falcon Punch.
Falcon Punch!
Oo.
Ouch.
<laughs> Hemen silah tuttu adam.
Yo.
Bu.
Olsun o.
Aa, ben değilmiş. Esnedi bu da. O. Bize. <laughs> Bir penny.
Hey, look, a penny.
<laughs> Hangisi?
Drop.
Derip. Ama bu şey. <laughs> Atlamak the drop ve halimizi görüyoruz, evet.
Atladın mı salak?
Bu portal şeyi.
Bence o soruyor.
Portal şeyi. Evet, şimdi gelecek gelmedi.
Ya.
Belki
Hep ölüyoruz ama.
Dur. Burada bir yere tıklayınca başarı mı alıyorduk?
Bilmiyorum ki. Okuyayım mı İngilizce?
Burada bir yere basınca başarı mı alıyorduk diye.
Okuyayım mı?
Oku.
Dur bakayım. Gözlüklerimi tak.
Tamam.
Nerede?
Ha, dur. Başarısızlık var da. Şimdi burada aha.
Bu harika portal teknolojisiyle oraya inemediğine şaşırdım. Bu portal silahlarının nasıl çalıştığı oldukça garip. Demek istediğim, zamanımızın en iyi bilimsel süreçleri birleştiriyor. Portal tabanca yaklaşık 25 metrekare ortalama hız, 25 kilometre ortalama hızda 4.23 GB enerji değerlerine sahip enerji patlamalarını iten bir akı kuantum üreticisi içerir. Bu hız en uygun hızdır çünkü yine de uygun bir hızı korurken enerjinin korunmasına izin verir. Portal tabancadaki dış plastik muhafaza yüksek polimer yangınına dayanıklı karbon fiberden yapılmıştır. Bu portal tabancasının yoğun enerjisini kullanıcının ellerini yakmasını önler. Yoğun enerji yoğun ısıya neden olur.
Bu arada bir başarı istiyorsan buraya tıkla.
Nerede yazıyor? Valla orada başarım alabiliriz ha.
Bak oğlum ne demek nerede yazıyor ya? İşte oh device if you want to click here.
Bir şuraya tıkla.
Evet, buraya tıkla diyor.
Bir dakika.
Ama ne diyor? Devamı bilim adamlarının iki portal üstte yerleştirilirse ne olacağını hala bilmediklerini duydum.
Oo, aldık. Aldık.
En son denendiğinde bunu haberlerde duyduğuna eminim. Bak bu ne diyor? Well, I'm sure you heard about on Times. Bu ne demek biliyor musun? Bunu haberlerde duyduğuna eminim diyor.
Ben şu hereye bastığımızda başarım aldık.
Tamam işte oraya bastığın zaman zaten şey başarı istiyorsan buraya tıkla diyor.
<laughs> Ama çok saçma değil mi? Hop. <laughs> Şimdi
Yani İngilizceyi çözmüştü, sen niye okuyamadın?
şey çok karışık oldu da. Bak lazer kesici mi? Lazer kesici var.
Alalım onu da yapalım o zaman.
Bak iyi bak. Bakalım bakalım bakalım.
Tam kendisini kesti.
Hammer? Yani çekiç. Çekiçle kaç yüzyılda kırarız?
Bilmiyorum ki.
Bir deneyelim mi? Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda babamın bekliyor çünkü su içiyor. Hadi bakalım çekiç. <laughs>
Whew.
Bak babalardan birini aldım.
Tamam.
Peynir.
Geldik mi?
Sen, ne?
Ve neden?
Neden? Cidden?
Evet. Ciddi misin?
Kanon?
Evet.
Kanon. Oo.
Öyle mi yani?
Şey. Evet.
Şimdi bu oyundaki mantık.
Oo. Arda arda aldık. Evet.
Bu oyundaki mantık. O sana önerdiği aksesuarlarla nasıl çıkabileceğini bulmanı sağlıyor değil mi?
Daha 3 bölüm var baba. Evet.
Ve sen mantığını çalıştın, bir şey yap.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah.
Evet bu.
Ama biraz ilginç çünkü peynirin zehirleneceğini düşünemezsin orada.
Zehirlemedi ki.
Öldü ama.
Ölmedi. O kanondaydı. O baba bak. Boynunu mu kırsak?
Rifle. Bence cam.
Vuramadı değil mi?
<laughs> Bak. Bence boynunu
Çok salak bir adam almış.
sana bir şey diyeceğim, bence boynunu kıtlatalım. Bak.
Olur. Tamam.
Hadi bakalım. Kıtlatalım. <laughs>
Yine öldük o zaman.
Aa bak bak, başarımı aldık bu. O zaman zıplama.
Tamam. 25 dakikadır video.
Hadi bakalım. Ya Allah.
Yani bile zapt etmiyorum.
Elmastan dolayı düştük. Bir şey diyeceğim.
Öldük mü yine lan?
Elması denesek?
Dene.
Hadi bak.
Adamın kafasını atacak. Adamı öldürecek.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi güle güle. Baba. Yarınki videoya hazırlansın diyorum. Yeni bir bölüm bu sefer. Bu sefer bizi daha zorlu bir yolculuk bekliyor. Neden diye sorarsan.
Tamam.
Neden diye bir sor.
Neden babam?
Şimdi oynamayacağız çünkü Evil City en
Oo, ikinci bölüm.
İkinci bölüm. Hayır bu ikinci bölüm. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hatta bu bölümde yeni bir tane daha bölüm olabilir ha. Attacking the Tower.
Değil mi? Onu da yapalım.
Attacking the Tower ama gerçekleştirilmemiş bir bölüm olabilir. Ha baba, bu BTB bölüm sayılmıyor.
Niye?
Çünkü burada prologue yani başlangıç ya bu. Ona göre bak bu üçüncü bölüm. Bak bunda ne yapıyoruz biliyor musun? Bunda asker oluyoruz. Evet ama ya toprak olacak, kralı olacağız ya da gold olacağız.
Evet, bugün 26 dakikalık uzun bir video çektik arkadaşlar İsmail Eymen'le beraber. Yarın 4. bölümle devam ediyoruz.
Evet baba şimdi arkadaşlar eğer başarılar ve başarısızlıkları ve biyolara bakmak için burada bunlar biyolar sayısını söylüyor ve ne kadar aldığını gösteriyor. Aktiviteler yani başarımlar gösteriyor. Sonra da bir de başarısızlıklarını gösteriyor. Ve skip introyla introlarını geçebilirsiniz. Fragmanları. Arkadaşlar şimdi yarınki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz ama ben